Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar.
Hey dostum, al bu kılıcı, lazım olur.
Yukarı baksana bir. Son arzun neydi?
Son arzun mu?
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Donumu. Düşürdüm sütüyün faizini, Merkez Bankasıyım. Solcu sürtüklerin üstündeki yeşil parkasıyım. Borsa kaplanını şimdi anlıyorum. Onu götünden sikmek isteyen erkek kankasıyım. Konuşmada tut dilini. Fazla sürtükçe konuştum, unuttum ben Türk dilini. Boyattırdım diplerini. Tatlı ister sürtük, ona verdim kinder sik dilimi. Bro seme beni sorun etmem. Eskortları D M'lerin farksızım bir forvetten. Yalın değilim, çıkamaz şarkım hiç kornetten. Agaların gay, tanışmışlar gibi Hornet'ten. Odam cezaevi gibi Metin Sulucan. Bütün skunk satanları evlerinde vuracağım. Bu gece öyle bir parti yapacağım ki <laughs> sanırım iktidar olacağım. Sevmiyorum gotik kızı, jiletliydi kolları. Tek dumanla havadayım, Türk hava joları. Senin kan yok mu? Durdurdu polis gece ve hemen sordu tecemi. Kıbrıslı hatunu korur Ege sanki Ecevit. Bulursan atarsın foto bebek sana secemi. Görür aybalam sikimi ve de der ki necedir. Yine yazarım, kızın götü kocaman sanki dostum salı pazarı. Düşersen formdan andırırsın cano eden azarı. Hinlemenden tanırım kızı ben sanki Shazam'ım. Agalarım kanaket bulunduran, kara anlı sütüklere Ku Klux Klan. Cebimizde tozlar hepsi su bulandıran. Senin kızın eski Opel ama vurduran. Elim kolum uzun bebek, bak her yere erişiyorum. Fıstıkçı şahap gibi ünlülerle pekişiyorum. Oh, bana sakın bakirce konuşma, anlamıyorum. Erasmus'ta Türk kızıyım, bakar gece sikişiyorum.